XYYBOYACI Haber Kanalı sunar. Evet, Kağan Bey şu anda prizleri sökmekte.
Yayında mıyız yine?
Şu anda yayındayız. Hem de canlı yayın. Evet, şu anda prizler sökülüyor. Kağıtlarımız duvarlara yapıştırılıyor. Dekoratif gelin hanımın seçmiş olduğu çok güzel bir kağıt modeli. Şöyle bir zoomlama yapalım kağıda. Evet. Şahane bir görüntü. Güzel. Kendinizi bir anda grafik dünyasının içerisinde buluyorsunuz. Evet, Kağan Bey'e de bir zoom çekelim. Evet.
Akşam YouTube'da izleyebilirsiniz.
Evet, akşamleyin YouTube'da izleyebilirsiniz. İşimiz bitme noktasına geldi.
Bugün ayın kaç? 28'i mi?
Hı?
27'si mi? Kaç günü?
27'si.
27 Nisan 2008.
2008, evet. Kağan Bey ile Zehra Hanım'ın evini boyasının bitme aşamasının olduğu saatler ve günler ve dakikalar. Neredesiniz beyefendi?
Buralardayım.
Bitirememişsin daha kestirmeleri. Sana kestirmeleri fazla dağıtma dedim.
Dağıtmıyoruz.
Yukarılar dağılmış hep.
O zayıf gelen yerler.
Evet.
Boyanın zayıf geldiği yerde dağılıyoruz mecburen.
Meşhur XYYBOYACI da benim. Görmüş olduğunuz gibi. Evet.
Taban tam çıkmadı.
Kendimi çekemedim mi?
Tam çekemedim.
Şimdi çekebiliyor muyum?
Hiç daha kötü oldu. Yukarı kalkıyor. Şimdi oldu.
Ha, şimdi çekiyorum. Evet, o meşhur XYYBOYACI benim. Taklitlerinden sakınınız. Bu da banyo, mutfak banyo setimiz. Bu şekilde. Aynamız. Şöyle geri planda.